Ne yapıyorsun annem? O İbrahim Talha'nın torneti var. Tornet yaptı babasıyla. Hadi bakalım. Sıkı tut. Anneciğim sıkı tut. Eyvah eyvah. <laughs> Ecrin de küçük arabaya biniyor. Gitmiyor. Frenledin. Ay İbrahim Talha. Bu ne? Bunun adı ne?
Sonra
Tornet. Kim yaptı bunu? Hadi gel. Baştan mı? Baban oradan ittirsin annem.
Baba niye bu sıra oldu öyle?
Ecrin.
Ne?
Ne yapıyorsun?
Arabamı çıkartıyorum.
Sana da o arabayı mı verdiler?
Evet.
Hadi bakalım.
Allah önüme geçti, düşüyordum.
Geliyor. 1, 2, 3. Sıkı tut oğlum ha, dikkat et.
Aha gelemedim.
Ay ay gidecek gidecek. Ay tarlaya gitti tarlaya. Ecrin. Hop. Anneciğim yola gel, yoldan gel. Yoldan gel, yoldan.
Ay tarlaya
Oğlum tamam yeniden bir daha.
Tamam in oradan.
Tarlaya niye gittin?
Ekinleri tepeledin. Gel ekinleri tepeleme.
Tarlaya gittim. Baba niye tarlaya gittin?
Tepeleme anneciğim.
Dümdüz gitsin.
Şuradan aşağı daha iyi gider.
Yok demin gidiyordu az önce, ne güzel hızlı gidiyordu.
Şuradan gelsin.
Gelsene bak.
Sağdan gitmez soldan.
Hep ben nedense çok hızlı gidiyor.
<laughs> Seninki dört teker ve hazır araba yeğenim. Talha buradan gel, tamam mı? Hadi.
1,
Şuradan tut, şuradan tut, direksiyon tut. Şuradan, az önce nereden tut, şuradan tut.
Baban dediği yerden tut oğlum ha.
3.
Başla. Hadi. Dikkatli anneciğim ha. Ben çekilirim kenara. Evet. Şu an başarılı.
Oh, ay bu benim belimi kemiyor.
<laughs> Hızlı gel. Taşların üzerinden geldin. Ondan bebeğim. <gasps> Nasıl geldi bu böyle? İbrahim Talha. Nasıl geldi? Anneciğim üzerlerine onun yağını mı sürdün?
Yokuştan verdi.
Ellerine bir bak, ellerine.
Süper gittin.
Elleri hep yağ.
Neyse. Ya.
Neyse ama arabanı al. Ben mi taşıyacağım arabanı?
Tek tek tak tak. Abi ya.
Adı ne arabanın? Dur kenara çekil. Ecrin ablan geliyor.
Tamam.
<laughs> Evet. Tekerleri biraz ince olmuş. <laughs>
Tahtadan yaptım.
Ancak bu kadar. Bir günde bir araba yapıldı.
Geliyorum bekle.
Batuhan mısın bir de Batuhan. Batuhan mısın?
Aynen Batuhan. Taşıyor mu Batuhan'ı?
Ne lan?
Talha abim binsin.
Talha çekil de bir Batuhan binsin bak.
Abim binsin bakalım annem, hızını deneyelim.
Ecrin çekil.
Ecrin uçuyor. Abim binsin oğlum. Talha.
Taşın üstünden gider.
Şuradan gel buradan. Bu taraf daha düz. Burası daha düz oğlum, ortadan gidiyorsun. Taşların üzerine. Ay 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 ay. Hop, Batuhan'daki hız. Ekine gitme oğlum, ekine tarlaya gitme.
Hadi eve gidiyoruz artık.
Tamam mı? Şuradan binin biraz da. Talha.
Talha
Al arabanı.
Talha bir de çekeyim.
Ayak koyacağın yerlerden tut elinle.
Oğlum ayakkabını çizmeyle Talha'da sanki kar yağıyor.
Mi sıyrıldı?
Düşmüştü.
Tamam otur.
Oradan tutma oğlum, şeyden, ayak koyacak yerden tut.
Oradan tut, oradan ben seni çekeceğim.
Ayak koyacak yerden tut. Eğil aşağı. Eğil aşağı yanlardan tut.
Şuradan tut şuradan.
Düşersin oğlum, yanlardan tut.
Tut tut oradan. Ayaklarını da şuraya koy.
Ayaklarını öne koy.
Uzat ayaklarını ileri.
Heh, koy şuraya. Tut ellerini.
Yavaş çek abisi. <laughs> Talha. Böyle daha güvenli. Yüzü gözü her tarafı yağ olmuş. Simsiyah Talha'nın. Gel arkasına ne yapsın? Yavaş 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 gel oğlum. Evet düz düz düz. Aferin, bura düz. Nasıl?
Anne güneşi.
Otur da çekeyim. Hadi bakalım anneş. İbrahim Talha'nın torneti. Rafadan Tayfa'dan gördük yaptık değil mi oğlum? Değil mi?
Yapan böyle yapmadı ki. Yapan Sadece altına
Nasıl yaptı Rafadan Tayfa?
şey koydu. İşte eşyalardan yaptı.
Bu da eski eşyalar. Bize tahtadan yaptık.
Anne bunlar eski eşyalar değil ki, bu tahta sadece.
Tamam işte tahta daha güzel.
Yani tahta tertemiz. Tahtayı çiğnettik bayağı.
Olsun, bir şey olmaz. Hadi bakalım. Hadi çevir oğlum. Dikkatli git anneciğim. Oo. Tamam, tarlaya gitme bebeğim. Oraya mı gideceksin? Bak bana. Orada nasıl çekeyim? Tamam, el salla o zaman orada.
Yarış.
Başlayın bakayım. Yavaş yavaş, dikkatli. Kenardan. Ecrin. Hadi oğlum. Oturamadın mı? Koltuk mu yaptınız? <laughs> Ablan geri geldi. Hadi. Biraz beri gel.
Dur ben ilk önce seni iteyim. Koy ayaklarına.
Dikkatli. Dikkatli anneciğim, tamam mı? Sıkı tut. Annem dikkat et lütfen. Aferin. Aferin. Tekerleri eğrilmiş Talha, artık eskimiş.
Ne eskimiş.
Torneti. Çevir. Çevir anneciğim. Güzel mi?
Güzeldi.
Beğendin mi sen onu?
Daha önden çıkar mısın? Sana çarpabilirim. Ha, orada dur. Tamam, bu sefer yarış yapacağız.
Oradan gel oğlum, oradan. Yukarı gitme.
Ya Talha. Talha ben seni iterim, gel. Gel aynı hizaya getir. Biraz yakınlaştır. Tamam bir. Koy ayaklarına.
Hop. Dikkatli git oğlum. Kenara dikkat et. Kenara ay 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 ay. Ay dur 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 dur. <laughs>
Düşüyordum.
Tamam, şarampole gidiyordun oradan, az kalsın. Şurası kenarı yüksek anneciğim.
Çantayı bunlar mı?
Hayır bak orası çukur olan yer kenarı.
Şurası mı?
Anneciğim arkada. Arkada kaldı, arkada.
Tut bakayım Talha şeyden.
Tut, ablan yardım ediyor sana.
Ben sana çıkartırım seni.
El sallayacak mısın artık?
Yok anne. Kava bizim kalkacağımız var.
El sallamıyor musun? Hoşça kalın de.
Başlayalım arkadaşlar.
<laughs> Çok yoruldu İbrahim Talha. <laughs> Hoşça kalın.